Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz dilimizin afetleri, ağzımızdan çıkan söz hakkında olacaktır. Bizi yaratan, yaşatan, eğiten, okutan, terbiye eden Yüce Rabbimiz bizlere konuşmak için, <clears throat> birbirimizle anlaşmak için, Rabbimize kulluk görevimizi yerine getirmek için bize dil gibi büyük bir nimet vermiştir. Dilimizi korumanın, dilimizi afetlerden korumanın da bizim üzerimizde bir sorumluluğu vardır. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Yaratan bize gönderdiği ilk ayeti kerime oku diye başlar değil mi? Yaratan Rabbinin adıyla oku. Biz bunu nasıl okuyoruz? Dilimizle okuyoruz değil mi? O yüzden kıymetli kardeşlerim, dilimizle söylediklerimizin e, hayatımızı güzelleştirmesi, hayatımıza bir ahenk katması, hayatımıza bir güzellik katması nedir? Bizim için elzem olanlardır. Dilimizle bizi yaratana samimi bir şekilde yalvarma, kulluk bilincimizi yerine getirme, kulluk görevimizi yerine getirme. Dilimizle ikrar edeceğiz. İnşallah kalbimizle de bunu tasdik edeceğiz. Dilin afetleri kıymetli kardeşlerim, dil, e, dilde çıkan, ağızdan çıkan söz aynen ne gibidir? Bir ok gibidir değil mi? Düşünmeden, tartmadan eğer o sözü söylemiş olursak e, varacağı ve vereceği neticenin bazen ne kadar insanları zor durumda bırakacağını da unutmamak lazım. Ne diyordu atalarımız? Bin düşün, bir söyle değil mi? Demek ki bizim dilimiz Afetlerden ziyade kendimizi, mümini, Müslümanı sıkıntıya koymaktan ziyade ne yapacak? Dilimizle insanlara hoşgörüyü, tebessümü, güzelliği, iyilikleri, e, güzel ahlakı dilimizden çıkarmamız bizim için en güzel olanıdır. Çünkü وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ ayetine mazhar olan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne diyor? Diyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Onun için kıymetli kardeşlerim, kem sözden, kötü sözden, riyakarlıktan, fenalıktan, azgınlıktan dilimizi ne yapacağız? Koruyacağız. Dilimizle en güzel şeyleri, Allah'ın kelamı, Kur'an-ı Kerim'i ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini, sünnet-i seniyesini, o güzel bize verilen o büyük nimetle ne yapacağız? Dilimizi güzelleştireceğiz. Ağzımızdan kem söz, kötü söz çıkmaması için ne yapacağız? Çaba sarf edeceğiz. Onun için kıymetli kardeşlerim, Rabbim Celle Celaluhu bize verdiği dili hakkıyla onun yolunda e, telaffuz etmeyi, konuşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, dilimizle Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın duasını yapacağız. Dilimizle Hazreti Musa Aleyhisselam'ın duasını yapacağız. Dilimizle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, dilimizle Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bize emanet, miras bıraktığı ne yapacağız? Güzellikleri anlatmaya çalışacağız. İnsanlara örnek olmaya çalışacağız. İnsanlarla edepli bir şekilde, ahlaklı bir şekilde konuşmanın çabası içerisinde olacağız. Değil mi? Dilin afetlerinden bahsederken bazı insanlar dilin ne olduğunu, dilin insanı nereye götüreceğini halen anlamış değiller. Anlamanın çabası içerisinde de girmiyorlar. Oysa ki zaman insanları ne yapıyor? Zaman insanları eğer iyiliğe sevk etmiyorsa kötülüğe sevk ediyor. Kıymetli kardeşlerim, cennet ucuz değil, cehennem ise lüzumsuz değil. Cenneti imanlı, ahlaklı, ilkeli, dürüst insanlar, Allah'ın emri e, bil ma'ruf ve nehy anil münker dediğimiz Allah'ın emirlerini yapanların, Allah'ın kendisini yasaklarından sakındıranların gideceği yer cennetül bakidir inşallah. Rabbim cümlemize dilinin afetlerinden kendisini koruyan ve diliyle kendisini cennete götüreceklerden eylesin inşallah.
Kıymetli kardeşlerim, bunun karşısında bir de cehennem var. Eğer dilimize sahip çıkmazsak, dilimizle kem söz söylemiş olsak, dilimizle insanları kırsak, dilimizle insanları incitmek çabası içerisinde olursak, işte dilim bizi götüreceği afetlerden birisi de neredir? Cehennemdir. Rabbim cümle ümmeti Muhammed'e cehenneme gitmeyi nasip etmesin inşallah. Dilimizde her zaman Allahu Teala'ya zikir ve tesbih, Rabbimize şükrümüzü yerine getireceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bolca salatu selam getirmenin çabası içerisine girmiş olacağız, değil mi? Bizim gayemiz nedir? Bizim gayemiz dilimize sahip olmak. Dilimizle insanları iyiliğe sevk etmek. Ne demek? Kıymetli kardeşlerim, Allah ne diyor Asr suresinde? Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevassav bil hakki ve tevassav bis sabr. Asra yemin ederim ki insanların çoğu husrandadır. Fakat içlerinde birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır buyuruyor yüce yaratan Rabbimiz. Kıymetli kardeşlerim, biz dilimizle birbirimizi hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden olacağız. Birbirimizi zillete, birbirimizi çukura gömmeden, birbirimizi ötekileştirmeden, birbirimize güzelliklerle, birbirimize iyi niyetle, birbirimize iyi niyetli yaklaşanlardan olacağız, değil mi? Onun için kıymetli kardeşlerim, her ne hazindir ki şu anda toplumumuz içerisinde dili bozuk olanlar, diliyle insanlara fitne ve fesat saçanlar, diliyle insanları ayrıştıranlar, diliyle insanları bölmeye çalışan nice insanlar vardır. Rabbim onlara da inşallah hidayeti nasip eylesin. Rabbim onlara da ne yapsın inşallah? E, hak yolu bulmayı nasip eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sormuşlar. Ey Allah'ın Resulü, siz bu kadar edepli olmayı, bu kadar güzel ahlaklı olmayı, bu kadar ilkeli olmayı, bu kadar güzel olmayı nasıl becerdiniz diyor. Allah Resulü ne diyor? Ben edebi edepsizden öğrendim. Ben güzel ahlakı ahlaksızdan öğrendim. Değil mi? Biz ne yapacağız? Biz ahlakımızı onların ahlakına göre daha güzelleştireceğiz. Biz onların yoluna değil, onları kendi yolumuza, kendi safımıza çekmenin çabası içerisinde olacağız. Onun için kıymetli kardeşlerim, dilin afetlerinden kendimizi sakındırmanın en güzel yolu nedir? Kıymetli kardeşlerim, sabırlı olmak, metanetli olmak, öfkeli olmamak. Ne diyor Allah Resulü? Bir insan kızdığı zaman eğer oturuyor ise ayağa kalksın. Eğer ayakta ise otursun.
Ateşi söndürecek olan şey nedir? Sudur. Eğer bir insan çok öfkelenmiş ise öfkesini yenmek için ne yapsın? Kalksın, abdest tutsun. Abdesti aldığı zaman o su o ateşi söndürür buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, iki sahabi Hazreti Ebu Bekir ve bir sahabi radıyallahu anh bir gün mescitte otururken sahabi efendilerimizden bir tanesi çok öfkeli, şeytanın ona verdiği e, hileyle, desiseyle, gazla Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e hakaret ediyor. Diliyle Efendimiz'e Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a hakaret ediyor. Hazreti Ebu Bekir ise Peygamber Efendimiz'in sadık dostu, hicret arkadaşı, İslam'ın finansörü, ilk Müslüman olan insanlardan birisi, yetişkinlerden ilk Müslüman olanlardan birisi. Hazreti Peygamber Efendimiz'in aynı zamanda kayınpederi, birinci halife Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Sıddık lakabıyla tanınan o mübarek zat. Rabbim bizleri onların şefaatine nail eylesin inşallah. Sahabilerden birisi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a mescidin, Mescid-i Nebevi'nin içerisinde hakaret ediyor. Küfrediyor, ağza alınmayacak sözler söylüyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh susuyor, sesini çıkartmıyor. Tabi şeytanın verdiği vesveseyle Hazreti Ebu Bekir'e hakaret eden diğer sahabi efendimiz daha da işi ileriye taşımanın gayreti içerisinde hakaretlerine, küfürlerine e, çok aşırı bir şekilde devam ediyor. Tabi Hazreti Ebu Bekir Sıddık yine ne yapıyor? Bu sahabi efendimize ses çıkartmıyor. Artık öyle bir hal alıyor ki bu sahabinin Hazreti Ebu Bekir'e hakaretleri, dil ile zulmü o kadar bir noktaya varıyor ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ayağa kalkıyor ve tam ona cevap vereceği zaman Resul-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara telkinde bulunuyor. Ey Ebu Bekir, sen ona cevap verme, ona karşılık verme. Dilinle ona cevap verme çünkü o şeytanın tuzağına düşmüş, şeytanın hilesine alet olmuş, şeytanın desiselerinin kurbanı olmuş. Sen ey Allah'ın Resulü diyor, siz de görüyorsunuz ki bu adam Kaç dakikadır bana hakaret ediyor, zulmediyor. İşte diyor ki sen ona karşı sabırlı ol. Dilini afetlerden koru. Şeytanın hilesine, şeytanın senin nefsinin kabartmasına müsaade etme diyor Hazreti Peygamber. Şimdi diyeceksiniz ki hocam o adam Hazreti Ebu Bekir, ona tavsiyede bulunan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bizim çağımız o çağ mıdır? Elbette ki çağımız o çağ değildir. Lakin biz o peygamberin ümmeti olarak, o Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yoldaşı olarak, peygamberimizin ümmeti olarak, Hazreti Ebu Bekir'in şefaatine talip olan insanlar olarak biz de ne yapacağız? Kıymetli kardeşlerim, hem dilimize hem de öfkemize sahip çıkacağız. Çünkü biraz önce ne dedik? Dil, ağızdan çıkan, dilden çıkan bir söz aynı ok gibidir. Ne yapar? Menzilini vurur. Menzilini vurduktan sonra da artık orada o menzilden o oku geri çevirmenin imkanı yok değil mi? Artık ok yaydan bir defa çıktığı zaman menzilini bulmuştur. İşte biz de ne yapacağız? Atalarımızın sözleri birer hadis değerindedir. Kıymetli kardeşlerim, atasözleri deyip de geçmemek lazım. Ne diyor atalarımız? Konuşacaksan bin düşün ama bir söyle, değil mi? Çünkü bizim gayemiz nedir? Biz Müslümanız değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Onun ümmeti olmakla şereflenmişiz. Bu şeref bize yeter ve artar da. Bu ne büyük bir şeref. Bu ne büyük bir onur. Bu ne büyük bir nimet. Düşünebiliyor musunuz? Allah peygamberinin ümmeti. Ne yapacağız kıymetli kardeşlerim? Dilimize sahip çıkacağız. Öfkemize sahip çıkacağız. Müslüman her zaman iyi niyetlidir. Müslüman ancak ne zaman zulme karşı boyun eğmez. Müslüman ancak zulmün karşısında sessiz kalmaz. Müslüman ancak zulüm karşısında diline kilit vurmaz. Ancak biz ne yapacağız? Zalimin karşısında dilimiz açık olacak. Dilimiz pek olacağız. Sözümüzü asla ve asla sakınmayacağız. Ama en küçük bir şeyde şeytanın hilesine, fitnesine, desisesine kapılmadan da ne yapacağız kıymetli kardeşlerim? Hemen öfkelenmeyeceğiz. Dilimizin afetlerinden kendimizi koruyacağız. Dil, değerli kardeşlerim, insanı hem cennete götürür hem de cehenneme götürür. Biz ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bizim şahitlik ettiğimiz kimdir? Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine ben şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın hem kulu hem de elçisidir. İnne dîne indellâhil İslam diyor Ali İmran suresinde. Ben size en güzel din olarak İslam'ı seçtim. Kıymetli kardeşlerim, biz teorikte değil, pratikte iyi olmamız gerekiyor. Biz ne yapacağız? İslam'ı te, pratik, teorik olarak öğrenmeyeceğiz. Pratik olarak hayatımızda yaşayacağız. Peygamber Efendimiz nasıl yaşamışsa biz de onun gibi yaşamanın çabası içerisinde olacağız. Peygamber Efendimiz ne diyor? Eğer Allah ne diyor? Ey Habibim, eğer sen kaba sözlü, eğer sen kaba bir insan olsaydın etrafında bu kadar insanı toparlayamazdın, değil mi? Bugün biz kıymetli kardeşlerim, etrafımızda iyi insanların, güzel insanların, ahlaklı insanların, edepli insanların toplanabilmesi için önce bizim dilimizin berrak olması lazım. Dilimizin temiz olması lazım. Dilimizin güzel olması lazım ki bizim de etrafımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti toplansın. Bugün Allah'ın evi olan Kabe'nin bir şubesindeyiz değil mi? Şu anda Cuma'ya beraber geldik. Bir geldik, beraber geldik. Toptan ne yapacağız? İnşallah Allah ömür verirse biraz sonra inşallah Cuma namazını kılacağız. Şimdi kem söz söylemiş olsak, çirkin söz söylenmiş olsaydı bu kürsülerde insanlar buraya gelip ibadet ederler miydi? Bir araya gelirler miydi? Burası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin neyidir? Bir şubesi, şubesidir değil mi? Biz burada ne yapacağız? Birbirimize en güzel sözleri söyleyeceğiz. Birbirimize tebessümle yaklaşacağız. Birbirimize hakkı ve sabrı tavsiye edeceğiz. Birbirimize güzel ahlakı, birbirimize imanı, birbirimize ihlası, birbirimize samimiyeti ne yapacağız? Anlatacağız. Kıymetli kardeşlerim, e, maalesef toplumumuzda şimdi şöyle bir şey de oluştu. Herkes birisi birisine güzel bir şey de anlattığı zaman, ya kardeşim sen kimsin bana bunu anlatabiliyorsun, sen hoca mısın? Kardeşim illaki hoca, alim olmasına gerek yok. Biz hepimiz Müslümanız. Hepimiz alimiz, hepimiz Müslümanız, hepimiz müminlik yolunda çaba sarf ediyoruz. Birbirimize bir güzel şeyi anlattığımız zaman okumamış olabilir. Yani illaki e, İmam-ı Azam Ebu Hanife olmasına gerek yok. İmam-ı Şafii olmasına gerek yok. Bir yerden okumuştur ya da bir yerden duymuştur. Senin bir yanlışını, bir eksikliğini görmüş.
Ve sana da bunu eğer tavsiye ediyorsa illaki bunun bir sıfatının olmasına ihtiyaç yok. Kıymetli kardeşlerim, ne yapacağız? Birbirimizi dinleyeceğiz. Birbirimize ne yapacağız? Saygıyla, şefkatle, merhamet ile, muhabbet ile yaklaşacağız ki bir olalım, bir iri olalım, diri olalım, birlik ve beraberlik içerisinde olalım. Kıymetli kardeşlerim, biz ne zaman ayrılırsak, ne zaman bir ve beraberliğimiz eksilirse işte ne oluyoruz? Böyle bölünmüş ve parçalanmış oluyoruz. Tefrikaya düşmüş oluyoruz. O zaman da Müslümanların gücü tükenmiş oluyor. Birlik ve beraberlikleri olmadığı için ses çıkartamıyoruz. Ne yapacağız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ashab-ı kiramın nasıl bir ve beraber olduysa biz de Resulullah'ın yolundan gidip aynen birlik ve beraberlik yolumuzu tesis etmenin çabası içerisinde olacağız. Onun için birbirimizi ötekileştirmeden, dilimizle birbirimizi diğer tarafa itmeden, birbirimizi kırmadan, incitmeden ne yapacağız? Birbirimize yardım etmenin çabası içerisine gireceğiz. Çünkü biz neyiz? Biz biriz, beraberiz. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti seniyesiyiz. İnşallah ona hakiki bir ümmet olmayı Rabbim bize nasip ve müyesser eder. İnşallah Rabbim bizleri kendisine kul, Habibi edebine de güzel ve bilinçli, ahlaklı, ilkeli, diline, imanına, ahlakına, namusuna, vicdanına, bayrağına, kitabına sımsıkı sarılmış olanlardan eyler inşallah. Onun için kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü'nün hayatını iyi okumak lazım. İyi incelemek lazım. Allah Resulü bizden ne istiyorsa onları en güzel bir şekilde harfi harfine yerine getirmenin çabası içerisinde olacağız. Yani karınca misali. Ne diyordular? İbrahim karınca ne diyordu? Ben de zaten bu yürümemle, bu hızımla ona yetişemeyeceğimi ben de biliyorum. Ama en azından Allah ve Allah dostları benim hangi safta, hangi tarafta olduğumu bilsinler diye ben bu çabanın içerisine girdim diyordu, değil mi? Bir karınca ne kadar büyük bir örnek, ne kadar büyük bir e, insanlar için büyük bir teşviktir aslında. Kıymetli kardeşlerim, biz bu sözleri bir hikaye olarak değil, gönlümüze nakşetmek için, kalbimize nakşetmek için bunları dinleyip yaşamamız lazım. Ne diyordu? Karınca Hazreti Süleyman'a Yüce Allah rızıkların taksimini verdiği zaman Hazreti Süleyman karıncaya ne dedi? Dedi ki ey karınca, senin Rızkın ne kadardır bir yılda? Karınca ne dedi? Dedi ki benim rızkım bir yıl boyunca bir buğday tanesidir. Hazreti Süleyman ne yaptı? Nefes alacak bir şekilde karıncayı bir kavanozun içerisine yerleştirdi. Yanına da bir tane buğday koydu. Bir sene sonra karınca buğdayın yarısını tek yemişti bir yıl boyunca. Yarısından feragat etmişti. Hazreti Süleyman sordu, ey karınca, biz seninle konuştuğumuz zaman ben yılda seni yaratan, yaşatan, rızıklandıran Rabbinin sana ne kadar nimet verdiğini sorduğumda sen bana ne demiştin? Bir buğday tanesi. Ben de sana bir buğday tanesini verdim fakat lakin görüyorum ki sen bunu sadece yarısını yemişsin. Neden bitirmedin? Karıncanın cevabı ne oldu? Dedi ki o Allah'tı, o yaratandı, o rızık verendi değil mi? Bugün Cuma. Cuma suresinde ne diyor? Vallahu hayrur razikin. Diyor ki namazı kıldıktan sonra, ibadetinizi yaptıktan sonra gidip evinize oturup demiyor. Diyor ki yeryüzüne dağılıp rızkınızı arayın. Allah demiyor ki namazınızı kılın, sürekli camide oturun, yirmi dört saat sadece namaz kılın ya da yirmi dört saat sadece oruç tutun demiyor. Allah diyor ki ibadetiniz vakti ne zaman? Cuma vaktidir ya da ikindi vaktidir, akşam vaktidir, sabah vaktidir. İbadetini yap, ondan sonra git rızkına çalış. İbadetini yaptıktan sonra, rızkını temin ettikten sonra ailenle güzel geçin. Aileni en güzel şekilde yaşa. Çünkü Müslümanın, aile reisinin en büyük sadakası nedir? Eşine ve çoluk çocuğunun rızkını temin etmesi, iaşesi ve giyimi en büyük rızık, sadaka budur. Ha diyeceksiniz ki bu zaten bunu yapmakla görevlidir. Evet, aile reisi bunu yapmakla görevlidir. Lakin Allah bunun yanında ne dedi Hazreti Süleyman'a? Dedi ki ey Süleyman peygamber, dedi her ne kadar bu rızık taksimini vermişse sen yine de insansın. Sen beni unutursun korkusu. Kendi yaşamı sürdürebileceği bir hayat sürdürür. Rabbim cümlemizi dilinin afetlerinden korusun, muhafaza eylesin inşallah. Allah cumanızı ve cumamızı mübarek eylesin inşallah. Rabbim bir daha cumalara cümlemizi ulaştırmayı nasip ve müyesser eylesin. Allah yar ve yardımcınız, yar ve yardımcımız olsun. Rıza lillahi teala. Fatiha ma'as salavat.